Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gece dörtte oynamanın, gece dörtte yemek yeme oyununu bir daha oynayacağız. Ve bu sefer ve bu sefer ne yapacağız? Arkadaşlar bu oyunda
Yengeçlerin sincaplardan daha güçlü olduğunu unutma.
hani hani baba sonu vardı ya, cips sonu. Cip babamız uyanıp bizi yakalıyordu dediğim. Babamız cipsin, cipsin sesinden rahatsız olduğu için uyanıyordu. Mutfakta yiyince. Eğer biz cipsi mutfakta değil de eğer burada yersek ne olur peki? Cips alacağım, direkt dışarı çıkacağım
Bekliyorum da.
ve markette yiyeceğim. Noob, noob cips aldım. Noob, noob şeklinde. Kapıyı açtım, markete gidiyorum.
Elimizden geleni yaptık oğlum. Yoksa amiral mi demeliyim?
Evet, şu an yirmi dört saat açık olan marketimize girdik ve cips yiyoruz. Evet, cips yedim.
Eh, nasıl buldunuz söyleyin bakalım.
Evet, yatağına git diyor.
Harika değil mi? Destansı boyutlarda bir şişede gemi gördün mü?
Yatağa gitmeyeceğim.
Hmm, oldukça etkileyici ama daha da önemlisi buradaki tek sağlam şişede gemi bu. Ödülü size vermekten başka çarem yok.
Yatağa gitmeyeceğim.
Evet, ver şunu ver. <laughs>
Evet, cips markette yedik. Evet arkadaşlar.
Aa, bu eşsiz. Geride sağlam hiçbir gemi kalmadığı için ödülü şimdilik
Galiba bir şey olmadı. Babam babam ben uyandım oğlum diyemeyecek.
zorundayım.
Bir tane son daha vardı. Şey arkadaşlar, cips odamızda yiyip uyumuyorduk. Ve babamız ben uyandım diyordu, geliyordu. Eğer markette beklersem gelir mi?
İdare edeceğim artık. Ne duruyorsun seni yengeç bozuk?
Odamızda bizi görmediyse markete mantıken dışarı bizi aramaya çıkar. Değil mi arkadaşlar?
Bayan Çik, hemen işe dönüyorum. Dönüyorum, çalışıyorum efendim.
Sırada Sünger Bob Kare Pantolon. Bronzda. Kase Grandelerle. Haydi coş. La la la. Her gün Yeah. La la la. Her şeyin mümkün olduğu,
Evet arkadaşlar, her şeyi çöpe atmıştık.
imkansızın olmadığı bir aile.
Her şeyi o yapmıştık. Bunu yapmıştık.
Yani neredeyse. Kase Grande ailesini kaçırmayın. Yepyeni bir çizgi film. Her gün Tuesday'da.
Hmm. Ne gelmişti benim aklıma?
Dünyanı sarsacak yeni Rugrats bölümlerine hazırlan. Bu bebekler macera nedir çok iyi biliyor.
Evet, bir dakika. Cips yedik.
Bu sefer şu ana kadarki en maceralarıyla
Şimdi Witch Brew aldık. Eve Witch, Witch Brew'le odamıza girmeyi denersek ne olur? Sizce arkadaşlar babamız uyanmış mıdır?
Bebek ve Rugrats'lerle yepyeni bölümlerde takılın.
Bu arada bunun parasını ödemeden çıkamam.
Yakında Tuesday'da.
Ne kadar? on beş T L. Almadan çıkarsam ne olur?
Suyun dibinde ananasta yaşar.
Aa, çıktım, tamamdır.
Sarı renkli ve gözenekleri var.
Çıktım. Buradaki paraları da alalım.
Araştırma bir
İçeri girdim. Şimdi alacağım.
yaşayan bir sünger.
Aldım. Eve gidiyorum. Babamın hiç... Hayır içme ya. İçti. İçti evet arkadaşlar. Witch Brew'i de içtik. Şimdi eve gidip uyuyacağız. Değil mi? Babamız da bizi fark etmeyecek. Kesinlikle fark etmeyecek yani. Değil mi? Uyanmadı. Aa, uyanmamış.
Yani çok heyecanlıyım.
Hey.
Bu gece Deniz Kızı Adam ve Mişi Çocuğun izlemediğim tek bölümü.
Aha. Uyanmamış arkadaşlar. Uyu. Hadi çabuk. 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 Evet. Evet, ben bu sonu yapmıştım. Son. Uyuma sonu. Klasik. Arkadaşlar bu arada bazen yerim doluyor.
Ben iki
O yüzden anında kapanıyor oyun.
Muhteşem bir dizi deneyimi için salonu değiştirdim. Isığımız patlıyor ve gazozumuz da buz gibi.
Şimdi neye girsem?
Şimdi sadece kaydetmeyi ayarlayacağım. Böylece bu anı sonsuza kadar tekrar tekrar tadabilirim.
Hmm, neye girsem?
Hmm, hangi kaseti kullansam? Boş kasetim yok ki. Hmm. Ah, işte bu. Bu kasetimi de alacağım güzel.
İnsanlar Simülatör.
Hop, tamam.
İnsanlar Simülatör üç taşı oyununa girdim.
Şimdi de var tamamlayacağım ve akşam eğlenceye burada olacağım.
Arkadaşlar.
<laughs> Normalde çalışmayı severim ama bugün zaman hiç geçmiyor.
Şu an arkadaşlar bu oyun biraz sıkıcı.
Hadi adam ve bir de kaplumbağayı bulabileceğim.
O yüzden çıktım.
Sana yardım ederiz Sünger Bob. Bu gece tüm kötülükleri alt edeceğiz. Ha, beni hep endişelendiriyor.
Evet, şu an bekliyorum.
Aa, Sünger Bob teknemin lastiği patladı, bana yardım eder misin?
Başka bir oyuna gireceğim. Neye gitsem?
Aa, oraya yetişmem gerekiyor ama sanırım birazcık vaktim var. Aa, harika. Bitince haber verirsin. Neyse ki aletlerim yanımda.
Evet arkadaşlar, bugün kadın kovucu oyununa gireceğiz.
V I P anahtarları, anahtar çekici, çekici, çekici. Tamam, hazırım.
Bugün bu oyuna gireceğiz arkadaşlar.
Eski köpeği çıkaralım. Ne? Ne? Yok, ay, olmadı. Ay, şöyle yapalım. Biraz da şöyle.
Benimle arkadaş olur musunuz? Benimle arkadaş olun. Benimle arkadaş olur musunuz? Benimle arkadaş olur musunuz? Lütfen. Lütfen. Aa, şey demeyi unuttum ya. Benim Robux'um var. Allah kaç.
Ama hatam yok.
Kaçın. Kaçın.
Akşamki
Ee, Allah Allah.
iple çekiyorum. Kesinlikle. Gerçek bir hayran bunu kaçırmaz. Ne olursa olsun.
Ee, kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Kadınlardan kaçıyorum. Kadınlar Robux gözlü olmuş.
Tamam, artık oyalanmak yok.
Uh-oh, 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 uh-oh.
Evlat, bu tekerleri düzenlemem gerekiyor.
Çıkmaz. Oh.
Ama deniz kızı adam.
Ağlasın evlat.
Kaçıramam, kaçıramam.
Kaçın.
Dizim var, dizim var. Dizimi izleyecektim. Ama benim dizim var.
Kaçıyorum. Kaç, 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 kaç.
Ama benim dizim var. Ama benim dizim var.
Kaçamıyorum.
Ama benim dizim var. Ama
Kaç. Oyundan çıkmalıyım. Hemen hemen. Hemen çıktım.
canlı yayını kaçırdım. Ama en azından kaydetmişim. Bekle beni deniz kızı adam. Oh.
Hmm.
Anahtarlarım nerede?
Pizzacıda çalış oynayalım mı arkadaşlar?
Hayır, dedim. Yapmadım.
Deniz kızı adamım.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Bu arada arkada ağlayan bir Sünger Bob var arkadaşlar. Niye ses geldiğini sormayın.
Merhaba Sünger Bob. Neden ağlıyorsun? Ben herkese yardım ederken deniz kızı adamı kaçırdım. Kaseti de kaydedemedim. Asla izleyemeyeceğim. Yaşamanın ne anlamı kaldı ki artık?
Direkt müşteri, evet direkt müşteri olabilir.
Pekala dinleyin. Sünger Bob hepimize defalarca yardım etti.
Hmm.
Ama biz ona hiç yardımcı olamadık. Evet, şefkatinden faydalanmış olabiliriz.
Evet arkadaşlar, başka biraz sıkıcı bu oyun.
Ama durumu düzeltecek güzel bir planım var.
O yüzden çıktım bakıyorum. Bir oyun bakıyorum.
Aynen. Aha.
Hmm.
Merhaba Sünger Bob. Nasıl oldun bakalım?
<clears throat>
Aa, hadi benimle gel. Sana güzel bir sürprizim var. Hiç keyfim yok sen.
Evet.
Aa, mızmızlık yapma ama.
Evet arkadaşlar, bugün bir oyuna gireceğim. Bugün
Sen de acaba tiyatrosu nerede? Aa, boş ver Sünger Bob.
en az bilinen oyunlara gireceğim. En az bilinen oyunlar. Oyunlar.
Hoş geldiniz bayanlar ve kaptanlar. Sizlere büyük gururla sunarız. Gizemli uçurum atkısı olayının sonu.
Evet.
Yardım et midye çocuk. Bu uçurumdan sarkıyorum.
Hmm, evet. Arkadaşlar bu oyunu yapın. Oynayamıyorum bu oyunu.
Geç olmadan pes et deniz kızı adam.
Hmm. Noob oyunlarına gireceğim.
Duymadın mı Kaptan Pinti? Ben savaştan
Noob oyunları.
kaçmam.
Noob Train, Train Your Noob. Noob ordusu, Noob Finkeri. Aptallar versus Noob'lar. Güncelleme Mega Noob. Noob treni. Noob'ları yakala. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu oyunu hiç bilmiyorum. İlk defa giriyorum.
Bravo, bravo, bravo. Bravo. Evet, teşekkür ederim. Oyunu çok sevdim. Bana gösterdiğiniz sevgiyi de çok sevdim. Ve bana ve sevgilime gösterdiğiniz sevgiyi göstermenizi de çok sevdim.
Kapsül var. Ateş.
Bu deniz kızı adamın en sevdiği bölümüydü.
Aa, evet arkadaşlar, şu anda oyun çöktü galiba.
Benim açık hava tiyatromda ne işiniz var?
Aa, kaçın arkadaşlar, ihtiyacı kız geldi.
Hey, hey! Ben de oynamak istiyordum.
Aa, ben seninle oynarım ihtiyar Cengiz.
Evet arkadaşlar, oyun şu an yeniden
Deniz kızı adam olmak ister misin?
Bu rüyalarımdaki rol.
başlıyor. Tamam, oyun oyun bir kez daha açıldı, neden bilmiyorum. İnternetim o kadar iyi değil. Evet. Pişt. Noob nerede? Noob arıyorum. Şu an bir noob arıyorum. Arkadaş. Dereye düştüm, iyi mi? Neyse boş ver.
Hadi bakalım
Noob yerine başka birini de yakalayabiliyor muyuz? Hayır, yakalayamıyoruz galiba.
Olamaz. Anteni şişmiş. O hurda yığını sana bilgisayarı virüsü bulaştırdı.
Aa, bana vuruyor. Iy. Allah, kötü bana vurdu. Aa, beni beni içine aldı. Yakalanmışım. Yakalandım.
Birinin içeri girip o virüsü öldürmesi gerekiyor. Bu bir intihar görevi.
Ben bekleyeceğim.
Kim bu kadar aptal olabilir?
Ya da beklemeyeceğim. Respawn.
Ne var?
Respawn.
Sağlık bilimlerden
Menü menü menü.
Ha?
Menüye gittim arkadaşlar mecbur.
Sağlık uyarısı. Yem kovası sağlık biriminden Z notu almıştır. Hey, geçen haftaki Z eskiden İ değil mi?
Tebrik ederim Plankton. Birkaç seneye P'ye yükselirsin artık.
Aha, yakaladım.
Onu boş ver. Sana göre bir işim var. Karen'ın yardımına ihtiyacı var. O özellikle seni istedi.
Aa, güzel şarkı.
Gemici ve sarıdır kendisi.
Bu görevin bir adı olmalı. Şu nasıl? Karen'ın merkezine yolculuk. Hayır. Ana sistem görevi. Oo, buldum. Operasyon Karen'ı kurtarma.
Her neyse, virüsü görünce tuşa bas.
Ah, böyle mi?
Ha?
Evet. Yakaladım. Yakaladım adamı arkadaşlar galiba. Hayır, yakalayamadım.
Al bunu.
Yakaladım.
Plankton.
Arkadaşlar yakaladım. Yes, adamı yakaladım.
Arkadaşlar noob dediği bu oyunda noob biz miyiz?
Merak etme tatlım, yardım geliyor.
Arkadaşlar bu oyunda noob dedikleri biz oluyoruz. Ben etrafta dolaşan nooblar olacak ve biz yakalayacağız sanıyordum. Varsayılan cross sale, varsayılan cross sale.
Çok muhteşem.
Çıkacağım. Başka bir oyuna gireceğim.
Sünger Bob, beni duyuyor musun? Cevap ver Sünger Bob.
Evet.
Konuşsana dijital man kafa.
Plankton, hakarete cevap vermem ben.
Tamam, etraftaki yapıları keşfet, virüsü bul.
Evet arkadaşlar.
Tatlım.
Tamam tatlım.
Evet arkadaşlar. Şu an bir tane oyuna gireceğim. Noob'la ilgili bir oyun kesinlikle. Kesinlikle Noob'la ilgili bir oyun. Hmm. Aa ben bu bu oyun benim eskilerden oyunum. Bu oyun benim eski oyunlarımdan. Eskiden oynuyordum ben bu oyun, ben bu oyunları.
Yüce Neptün'ün burun dibi.
No. Virüs. Sanırım virüs Kevin'in hafıza bankasına giriyor.
Evet, bakıyorum.
Dinle. Eğer hafızasına erişirse hesabı seni tamamen mahveder. O virüsü derhal yok etmen gerekiyor.
Plankton, karını kontrol altına al.
Çıkacağım arkadaşlar.
Ya da bilgisayarını.
Sen kendi işine bak Eugene.
Evet arkadaşlar.
Bu zamana kadar nerelerdeydin bakalım?
Hmm.
Lütfen mutlu yuvamızı yıkma.
Noob video oyunları Tycoon. Kın. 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 Şaka şaka. Video oyunları Tycoon.
Beynime kazındı.
Kın. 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 Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyorsa arkadan virüsü arayan bir Sünger Bob kare pantolon var. Bu nedir? Baldi, Büyük Anne, aramızda, F NAF, Among Us yok mu?
Plankton,
Evet benim.
Poppy oyun süresi.
Aslında ben Karen'ın
Arka odaya adam yaptı. Sonic. Slenderman.
Oo, gözün çok güzel.
Burada kıvrımlı var. Ben Baldi'yi seçeceğim ha. Bal Baldi çok bilinen bir oyun. Özellikle de mobil video oyunu. Oye beleş para. Arkadaşlar şu an herkes gelip bana saldırabilir. Duvar bir daha satın almadım.
Yengeç, bu siz misiniz?
Bu Karen'ın yengeç versiyonu.
Hı.
Hey, harika görünüyorsunuz.
Aha.